Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Bitcoin videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu hafta sizlere her hafta olduğu gibi yeniden Bitcoin'i değerlendireceğim. Videoya geçmeden önce beğeni ve yorum yapan dostlarıma teşekkür ediyorum. Buradaki paylaşılan bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere yeniden söylemek istiyorum. Geçen hafta yine en dibi verdik. Dedik ki yetmiş yedi yetmiş üç bin gelecek. Bana sorular geldi. Hocam gelir mi? Ben de bu sorulardan sıkıldığımı dile getirdim ve geleceğini söylemiştim. yüz dokuz binden doksan iki bin beş yüzün geleceğini, doksan iki bin beş yüzden yetmiş yedi ve yetmiş üçün geleceğini sizlere aylar önce söyleyen kişiyim dostlar. Sakin kalarak sakin şekilde kazanmaya devam edeceğiz. Öncelikle burada bir bildirim de vermek istiyorum sizlere. dört beş aydır yurt dışındayım biliyorsunuz ki. Geçen ay bilgisayarım ve mikrofonum kırıldı. Bundan dolayı mikrofon hala alamadım. Bulunduğum ada çok küçük bir ada. Bali'nin küçücük bir adasındayım. Ve bu bulunduğum adada da teknolojik ürünler maalesef satılmıyor dostlar. Öncelikle mikrofondan dolayı özür diliyorum. iki üç hafta sonra Japonya'ya geçeceğim. Yeni bir mikrofon alacağım. Sizlere bundan dolayı bir bilgi mesajı vermek istedim. Şimdi geçen hafta ne demişiz? Önce onu izleyeceğiz. Ondan sonra bu haftaki beklentilerim çok önemli. yirmi dokuz Mart'ta sizi uyarmıştım. Dedim ki Bitcoin'de dikkat. Dikkatli olacağız. Neden dikkatli olacağız? Şimdi bu videoda göreceksiniz. Ve ondan sonra tweet'te kendi kanalımda paylaşımlar yaptım. Hadi gelin önce geçen hafta ne olmuş bunları izleyelim. Ondan sonra bu haftaki beklentilerimi sizlere tek tek yeniden anlatayım. Tabii ki her zaman gibi videoda buradaki paylaşımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere yeniden söylemek istiyorum. Beğeni ve yorum yapan dostlarıma teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz abone olun. Bakın beraber büyüyelim, beraber kazanalım. Sizlere her hafta bu konuda en dip ve en tepe vermeye özen gösteriyorum. Geçen hafta ne olmuş? Hadi izleyelim dostlar. Şimdiden iyi seyirler, bol kazançlar diliyorum. yetmiş yedi bin ve yetmiş üç bin var ya dostlar. Ama bu hafta dikkatli olacağız. Çünkü iki ve üç Nisan'da belki söylenecek herhangi bir ters hareketle şu şekilde bir mum görebiliriz. Nereye? Şurada gördüğünüz altmış dokuz ve altmış altı bin bölgeleri bizim için mühim olacak. Ama önce yetmiş üç bin. Ne yapıyorsunuz? Risk almak istemiyor musunuz? Basit anlatıyorum. yetmiş yedi yetmiş sekiz binde pozunuzu alıyorsunuz. Burada da söylediğim üzere bakın basit anlatıyorum. Diyorum ki yetmiş yedi yetmiş sekiz binde risk almak istemeyenler bu bölgede pozunu alabilir. Ondan sonra tweet atıyorum. Bakın kendi kanalımda da paylaştım. üç gün önce kanalımdaki mesajımı paylaştım. B T C yetmiş yedi bin teşekkür ederim diye. Alış pozları için sizi bekletiyorum dedim. Diğer kanalımdaki tüm üyelerle birlikte bir haftadır tek bir ürün almadık. Dedim ki relax alım yapacağız. Bekleyeceğiz. Gerekirse sizlerin canı sıkılacak ama para kaybedeceksiniz. Kanalımda bazı arkadaşlarım hocam yakın alım verebilir misiniz dedi. Onlara verdik. Onlar şu an panik içinde. Ama beni dinleyenler yetmiş yedi ve yetmiş üç bin. Bakın ne zaman ürün alırım demişim. Burada da yazıyor yetmiş yedi ve yetmiş üç binde alırım. Başkaları gibi eylem ve söylemlerimize bir değişiklik yok. Sakin sakin. Bana dediler ki gelir mi? Gelir dostlar dedim. Bu sebepten dolayı bakın piyasa risk olduğu için ürün vermedim. Bazıları hocam neden bizi bekletiyor diyebilir. Benim önceliğim sizlere doğru yerden poz aldırmak. Kumar kafasından kimseye işlem vermiyorum diyorum. Burada da net anlatıyorum. yetmiş yediler sağlam destek diye tek tek paylaştım. Şimdi ne olmuş? Hadi gelin görelim. İki tane önemli konumuz var. Bir tanesi yeniden gap verdik. Bu sizleri mutlu edecek bir haber. Niye? Bitcoin yukarıda gördüğünüz üzere seksen bir bin seksen iki bin lira gap boşluğu verdi ve bu alanı bir şekilde kapatacak dostlar. Bunu altmış dokuzda yaparlar, yetmiş üç binde yaparlar ama bir şekilde yapacaklar. Yani bu bizim için olumlu haberimiz. Şimdi olumsuz haberimiz ne? Onu göstereceğim ama önce şurayı anlatalım. Geçen hafta sizlere ne demiştim dostlar? Dedim ya, Bitcoin'de alçalan tepeler yapıyoruz. Bakın burada yüz dokuz bin, yüz beş bin, doksan dört bin hepsini tek tek saydım. Ve ondan sonra doksan iki bin alçalan dipler, yetmiş sekiz bin, yetmiş altı bin. Geçen haftaki videoyu izler misin dostlar, ne demişim? Bir yetmiş üç binde yeni bir alçalan dip yapabilir miyiz? altmış dokuz binde, yetmiş üç binde ne yaptılar bu hafta? En dip kaça geldi? Bakın burada görün, yetmiş dört bin altı yüzde yeni bir alçalan dip verdiler. Şimdi gelelim buradaki ana temamızdaki ürünlere. Ne oluyor piyasada? Şimdi piyasada olan çok basit aslında dostlar. Geçmişte de bunlar olmuştu. dört kez bu durum yaşadı Amerika Birleşik Devletleri, tüm dünya yaşattı. Ne zamanlar? on dokuzuncu yüzyılda. Bunu zaten birazdan canlı yayınımıza detaylı anlatacağım. Daha uzun bir şekilde. Şimdi kısa anlatıyorum. bin dokuz yüz otuzda Büyük Buhran zamanında da yeniden yaşamıştık. Yine gümrük vergileri, yine Amerika Birleşik Devletleri. bin dokuz yüz seksenlerde yaşandı yeniden dostlar ve iki bin on sekiz iki bin yirmide yeniden başta Trump varken uygulanan Çin başta olmak üzere birçok ülkeye çelik, alüminyum ve teknolojik ürünlerde vergiler getirilmişti. Yani ek gümrük vergileri. Bunun sonucu ne oldu? Çin de misilleme yaparak aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne vergi artışına gitti. E bu da otomatikman tüm dünyada küresel tedarik zincirlerinin tek tek kırılmasının, Dünya Bankası ve I M F'nin büyümesini küçülmeye doğru yönelmeye ve büyük tahminlerini düşürmeye başladı. Çiftçiler zarar gördü, hükümetin yardım almak zorunda kalan birçok kişiyi gördük. Bunun sonuçları ne olur? Kısa vadede öncelikle üreticiyi korumaya sağlar ama ancak ithalat ve maliyeti artarak tüketiciye gerçekten işin sonunda yeniden zarar görür. Uzun vadede ticaret savaşları. Ne demiştim size? Bu adam ticaret savaşlarının başrolü olacak demiştim. İşte misilleme ile beraber Çin de yaparsa dünya yeni bir kaosa, bununla beraber Amerika Birleşik Devletleri resesyona, bununla beraber dünya yeni bir çöküşe girebilir. İşte o zaman da hepimiz gerçekten hem kriptoda hem her yerde gerçekten büyük bir kaosa sürükleniriz. Benim beklentim ne? Bunları sizlere tek tek anlatıyorum. Bir buçuk iki yıl önce de Amerika Birleşik Devletleri'nin resesyona girebileceğini anlatmıştım. Bunları anlattık tek tek. Bakabilirsiniz Twitter'da. Şimdi geçen hafta ne demişiz? Ben yetmiş yedi binde ve yetmiş üç binde ürün alacağım demişim. Gelmiş mi? yetmiş yedi bin iğne ucu geldi. Ama önce geçen hafta yirmi dokuz Mart'ta video çektiğimde yakın alım isteyenlere poz vermiştim seksen bir binde. Ve dedim ki seksen bir binde alanlar seksen dört, seksen altı ve seksen sekize satacak. Yakın pozda, riskli pozda da seksen sekiz bin beş yüze kadar getirdik dostlar. Nokta atışı bir analiz. İkinci analizimiz neydi? Benim gibi relax alım yapacak olanlar, riskli ürün almayacaklar. yetmiş yedi bin ve yetmiş üç binde ilk pozumuzu alacağız. Aldık mı dostlar? yetmiş yedi binde aldık. Ne yaptık? yetmiş üç binde aldık. Şu an Bitcoin kaçsa yetmiş dokuz bin altı yüze doğru yukarı doğru sert ataklar yapıyor. Geçen hafta da sorular gelmişti. Hocam yetmiş beş bin gelir mi? Çok alıştım bu sorulara. Ben gelir diyorsam gelmeye de devam edecek. Şimdi nakitte olanlar ya da benimle alanlarla ilgili iki tane senaryom var. Benimle birlikte alanlar yetmiş yedi ve yetmiş üç ve aşağıda şu mavi bant yani altmış dokuz ve altmış altı bin gelirse kademe yapacağız dedik. yetmiş yedi yetmiş üç geldi dostlar.
Satış yerlerimiz seksen, seksen iki ve seksen dört bin beş yüz olacak. Bunu sizlere söylüyorum. üç tane satış noktamız var. Bu bölgede poz alanlar şu an büyük ihtimalle yani yetmiş yedi ve şurada gördüğünüz yetmiş dörtte alanlar yüzde beş, yüzde yedi kârda olması lazım. Nakitte olanlar, hiç poz almayanlar. Bu hafta ne yapacaksınız biliyor musunuz? Yakın ve riskli poz istiyorsanız bu hafta yakın ve riskli poz yetmiş yedi bin lira olacak. Aşağıda sağlıklı bir alım yapacağım, ben kademeli yapacağım, nakitteyim hocam diyorsanız size yeniden üç bölge vereceğim. yetmiş üç bin şu gördüğünüz yeşil bant yetmiş üç bin sekiz yüz. Bu bölge ilk alış bölgeniz. İkinci bölgeniz mavi bant. Bu gördüğünüz mavi bant. Burada Trump'ın herhangi yeniden ters bir söylemi piyasaları aşağıya doğru çeker dostlar, unutmayın. Yani hangi bölge? altmış dokuz ve altmış altı bin bölge. Son bölgemizde şurada kırk sekiz binden gelen bir trendimiz var. Bu da altmış üç binlerden geçiyor. İşte bu bölge son bölgemiz olacak. Nakitte olanlar için üç rakam verdim. yetmiş üç, altmış dokuz, altmış üç. Kısa vadede gelecek rakamlar mavi bantın içinde. Tamam mı dostlar? Nerede satacaksınız nakitte olanlar? Bu bölgede aldığınız yetmiş üç binde herhangi bir beğendiğiniz altcoin'i. O zaman sizlerin satışları yetmiş üç binde alanların yetmiş yedi bin, seksen bin, seksen iki bin ve seksen dört bin olacak. Şimdi geçen hafta bunları anlattık. yetmiş yedi bin geldi. Rahatız, arkamıza yaslandık. Relax poz alanlar. yetmiş üç binde getirdik hemen hemen. Çünkü niye dostlar? yetmiş dört bin üç yüze kadar geldik bakın burada. Nokta atışı bir analiz. Sakin sakin. Hem anlatmışız bir hafta on gündür ürünü aldırmıyorum. Hem de başkaları gibi yükselecek demedim. Ben ne dedim? Buradayken yüz dokuz binden önce doksan iki bin beş yüzün geleceğini ve aşağıda bu doksan iki bin beş yüz kırdıktan sonra yetmiş yedi yetmiş üçlerin geleceğini sizlere aylar öncesinde anlatan kişiyim. Bir de ne anlattım? Bakın burada ne yazıyor? Dönün bakın. Tüm Twitter'daki paylaşımda bir yıl önce şu resmi net göreceksiniz. Kanalı yukarı doğru kırarsa altmış dörtlere yol alırsa altcoin'ler için ölüm fermanı olur demiş. Dominasyon nereye doğru gitmiş dostlar? altmış dörtlere. Şimdi ne anlatıyorum? Bitcoin burada da göreceğiniz üzere geçen on bir Mart'ta da yetmiş yedi bine düştüğünde örnek veriyorum Enjoy sekiz otuzlara düştü dostlar. Sonra on birlere gitti seksen sekize. Bugün yetmiş yedi binler geldiğinde altı kırk altı doksanları gördük. Yani piyasa ufak ufak siz de gördüğünüz üzere dominasyon yükseldikçe buradaki ölüm fermanı olacaktır sözünü gerçekleştiriyor. Birazdan canlı yayında daha detaylı anlatacağım. Bu alan kırılırsa büyük kaos başlar dostlar. Bu alan nasıl kırılır onu da sizlere söyleyeyim. Eğer Trump resesyon söylemlerine devam ederse bu alanda kırılması zor çünkü riskli ürünlerden kaçışlar basar. Birazdan detaylı anlatacağım. Ama Bitcoin'de bu güçlü duruş durdukça biz altcoin'lerde maalesef her zaman söylediğim gibi son bir yıldır da bu şekilde alım yaptırıyorum. Bitcoin desteğine göre alımlar yapacağız. Asla ve asla altcoin desteklerine göre değil dostlar. Siz çok iyi bir destek çizmiş olabilirsiniz. O destekler şu an asla ve çalışmaz. Şimdi bir saat sonra canlı yayınımız var. Sizler zaten video izleyeceksiniz. Akşam dokuz gibi o canlı yayını hepinizi bekliyorum. Orada daha detaylı analizler yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Alış bölgelerini verdim. Yeniden gördüğünüz üzere bu bölgelerde zaten yukarı doğru gidiyoruz. Dediğim gibi burada bir gaplı bölge var. Bunu kapatmaya çalışacaklar. Her hafta olduğu gibi en dip ve en tepe vermeye devam edeceğim. Beğeni ve yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın dostlar. Herkese iyi seyirler, bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.